Efendim Ceyda.
Murat'la konuştum az önce. Sesi çok heyecanlı geliyordu.
Öyle olsun bırak. Uçsun uçabildiği kadar.
Uçsun bakalım. Düştüğünde paramparça olacak nasıl olsa.
Aynen öyle.
Kenan.
Kapatıyorum.
Hazırsan çıkalım mı?
Hazırım abi.
Hadi.
Bu mutlu anlarınız sadece fotoğraflarda kalacak Murat Aslan. Sen benim babamı elimden aldın. Sen de sevdiklerine hasret kalacaksın. O gün geldiğinde gözlerinin içine bakacağım. Sabırla bekliyorum.